Hayat bir ışıkla başlar.
Her şeye rağmen karanlıktan aydınlığa giden
uzun bir yolculuktur bu.
Zaman zaman gölgeler düşse de yolumuza,
adımlarımızda güç,
aklımızda umut oldukça
yürümeye devam ederiz.
Önümüze çıkan her durak,
aşılması gereken her engel,
ışığımızı azaltan her gölge,
değişim için bir fırsattır da.
Kötü anılar bizi yolumuzdan ettiğinde,
adımlarımızı yavaşlattığında,
gücümüzü tükettiğinde,
bakış açınızı ve yolunuzu değiştirin.
Yeni yollar keşfetmek için
2. Ulusal EMDR Kongresi'nde buluşalım.
5, 6, 7 Mayıs'ta ustalarla çıkacağın bu yolculuğa hazır mısın?
Onlar direksiyonun başındayken
sen yolculuğun keyfini çıkaracak
ve travmayla büyümeyi keşfedeceksin.
Sen de bu yolculuğa hazırsan
ajandanda yer aç.
Aramıza katıl.
5, 6, 7 Mayıs'ta çevrim içi ol.
Daha iyi bir dünya için ben de orada olacağım.
Daha iyi bir dünya için ben de orada olacağım.
Daha iyi bir dünya için ben de orada olacağım. Ya sen?